Dur. Şurayı düzelteyim.
Düzeldi değil mi?
Çok güzelsin Nihal.
Teşekkür ederim. Neyse ben çıkayım artık. Behlül'ün geleceği yok.
Çok gecikti, hiç değilse gelemeyeceğim diye arasaydı. Beklemezdim bu kadar. Arasam mı acaba?
Yok, bu sefer aramayın. Çiftlikte konuşmalarınızı duydum. Onu o gece sizin çağırdığınızı biliyorum.
Ben sadece durumu bildirmek için...
Lütfen. Bunu niye yaptığınızı biliyorum. Beni mutlu etmek istediniz. O da mutlu etmek için geldi.
Kimse kimseye zorla bir şey yaptıramaz Nihal. Behlül kendi de istemeseydi gelmezdi.
Bundan emin değilim Matmazel. Behlül'den emin değilim. Hayal kırıklığına uğramamak için bundan sonra daha dikkatli atacağım adımlarımı.
Hı hı.
Behlül'ün sevgisinden emin olmadan ona elimi uzatmayacağım.
En iyisini yapmış olursun. Bu gece at bu düşünceleri kafandan ne olur. Git eğlenmene bak. Balonun tadını çıkar.
Öyle yapacağım, başka çare yok.
Abla, Matmazel. Behlül geldi.
Behlül?
Korunmaya muhtaç çocuklarımızı aile ortamında sağlıklı gelişmeleri, eğitim ve öğretim görmeleri, kişisel yeteneklerini geliştirmeleri ve geleceğe hazır, topluma faydalı bireyler olmaları için çalışan Türkiye Korunmaya Muhtaç Çocuklar Vakfı bünyesindeki özverili çalışmalarıyla destek olan Sayın Bihter Ziyagil'e çok teşekkür ediyor ve derneğimiz adına şükran plaketini sunmak üzere buraya davet ediyorum.
Hadi beraber. Lütfen.
Bihter Hanım, teşekkürlerimizle.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu proje için bağışta bulunan başta eşim Adnan Ziyagil olmak üzere herkese teşekkür ederim. Bu büyük projenin hayata geçmesiyle korunmaya muhtaç çocuklarımız için sıcak ve güvenli bir yuva oluştu. Onları hayata hazırlamak, mutlu, eğitimli, kendine güvenen bireyler olarak topluma kazandırmak için el verin hayata tutunsunlar.
Aa, Behlül saçını kesmiş.
Deli.
Niye geç kaldıkları belli oldu.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Hafiflemişsin.
Öyle oldu. Çok hafifledim.
Saç tuvaleti uzun sürdü, ondan geç kaldık.
Yakışmış ama.
Taklım, sen de çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Oturmadan bu dansı bana lütfeder misiniz hanımefendi?
Aa, dansı Bihter'le açın ama olmaz.
Lütfen.
Notte di luce, una notte infinita, una lettera che non sarà mai spedita.
Nihal'e de bakın, herkesten <laughs> rol çalıyor bu gece.
Cos'è la realtà? Io non lo so più. Ad occhi aperti il mio sogno sei tu, io ti Firdevs Hanım.
Aa, Çetin Bey, ne zaman geldiniz görmedim.
Uzun zamandır görüşemedik.
Yoktunuz ki buralarda.
Artık buralardayım.
Çok sevindim.
Ben de sizi gördüğüme memnun oldum. Bundan sonra daha sık görüşeceğimizi umuyorum.
Neden olmasın? İstanbul dünyadan küçük, davetler belli.
Öyle. Görüşürüz.
Una lettera che non sarà mai spedita. Cos'è la realtà? Io non lo so più. Cos'è la realtà? Io non lo so più.
Ad occhi aperti il mio sogno sei tu, io ti amo, sì ti amo, quanto ti amo, quanto ti amo, sì ti amo, quanto ti amo, quanto ti amo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.